Evet değerli dostlar. Şimdi bu gördüğünüz yer dairemizin girişi. Şöyle biraz daha alabilir miyim? Şunu doğru. doksan sekiz yapım olmasına rağmen e, dairemizde, binamızda çok derli toplu. Şimdi buradan doğru girdik. Bakın parkesi, boyası, her şey yeni yapılmış. Şu gördüğünüz kapıları bakın. Şu anda yaptırmaya kalksanız şu kapının tanesi e, zannediyorum ki sekiz on bin lira var. E, yeni yapılmış. Evet. Burası buzdolabı yeri. Ankastresi vesairesi falan hazır. Sanki yeni sıfır daire alıyormuşsunuz gibi. Gördüğünüz gibi boyası, parkesi yapılı. Mutfağı yapılı. Bakın dolapları yapılı. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, evet. Komplesi yapılı. Bu fiyatta yok ha. Bakın şu anda İstanbul'da bu fiyat, yalnız pazarlık fiyatını da söylemiyorum. Bu fiyatta yok. Bu kadar net söylüyorum. Cebinde nakit parası olan beni arasın. Ee, dedim ya belediye başkanı adayıyım, para lazım. Evet. Gördüğünüz gibi bakın dolaplar komple. Ankastremiz orada. Bakın ankastre vereceğiz. Bakın dolaplarımız komple. Yeni sıfır yapılmış. Yeni sıfır. Evet. Kombimiz burada bakın. Kombiyi gösterir misiniz? Bakın. Evet. Komple yapılır. Evet. Şimdi tamamıyla sıfırlanmış durumda. Bakın. Mermer tezgahına varıncaya kadar tamamıyla sıfırlanmış durumda. Evet. Şu gördüğünüz monteli bakın. E, takım bozulmasın diye burası yapıldı. Bakın monteli. Şurada. Şu gördüğünüz yerde monteli. İstediğiniz zaman kullanıyorsunuz, istemediğinizde kullanmıyorsunuz. Evet. İsterseniz şuraya televizyonunuzu koyup burada televizyonunuzu çok rahat seyredebiliyorsunuz. Buraya da böyle bir yer yapıldı. Evet. Bu gördüğünüz yer salonumuz. Bakın. Dolu dolu bir salon. Dolu bir salon bakın. Gördüğünüz gibi televizyon koyma yeri. Şurası. Şu gördüğünüz yere koltuğunuzu, masanızı, yemeğinizi vesairenizi koyarsınız. Parkeler sıfır yapıldı. Boyası sıfır yapıldı. Bakın kapılar sıfır yapıldı. Bakın. Sıfır, sıfır, sıfır. Hepsi sıfır yapıldı. Gördüğünüz gibi. Evet. Küçük bir temizlik yapılacak. O kadar da yapıldı. Hani dairenin büyüklüğünü, genişliğini anlayın diye söylüyorum size. Ee, daire iki artı bir daire ama çok geniş bir daire. Bu gördüğünüz yer. Evet. Şöyle şu şeye doğru hafiften alabilir misin? Evet. Al, alabilir mi burayı? Tabii. Bir, bir saniye şöyle şuraya doğru bir gezdirsene. Çek şöyle.
Evet. Şimdi görüyorsunuz. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Şu genişliği görüyorsunuz. Komple sıfır boyası yapılmış on numara bir yer. Evet. Diğer odaya geçelim. Az bir bel fıtığı sıkıntım var biliyorsunuz. O yüzden evet. Burası yatak odamız. Gördüğünüz gibi yatak odamızın genişliğini görüyorsunuz. Buraya doğru rahat rahat dolabınızı koyun. Şuraya yatağınızı koyun. Bu gördüğünüz yer balkonumuz. Evet. Çamaşır asmak için ideal on numara bir balkonumuz. Çayınızı, çorbanızı içebilirsiniz. Misafirlerinizle rahat rahat oturabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Güzel bir balkonumuz var burada bakın. Evet. Bakın komple karton piyer. Komple. Komple karton piyer görüyorsunuz. Komple. Tekrar söylüyorum. doksan sekiz yapımı. Depreme dayanıklı yapılmış. Şu anda bu fiyatta İstanbul'da aynı özelliklerde, aynı bölgede daire yok. Olan varsa getirsin hemen satacağım. Evet, bakın. Banyo yeni yapıldı bakın. Dolabı, işte lavabosu, görüyorsunuz bataryası, aynalık, farklı bir aynalık. Yeni yapıldı. Kapısı pimapen. Bakın duşakabin. Şu anda şu duşakabini yaptırmaya kalkın. Duşakabini. Fiyatını siz söyleyin. Ben size duşakabin için fiyat söylemeyeceğim. Bakın. Evet. Komple yeni yapılmış. İçeriye gireceksiniz ve sadece sadece ve sadece burada siz şey yapacaksınız. Ee, ne derler ona? Temizlik yapacaksınız ya.
Çamaşır makinesi konacak.
Evet. Burayı çamaşır makinesi olarak yapıldı. Aslında burası tuvalet ya. Burası çamaşır makinesi odası olarak yapıldı. Şimdi kurutmasıdır, o sudur, bu sudur böyle e, benim evde de hanım yaptırdı geçen de. iki bin küsür lira sadece bir iki tane iki parça şeye verdim. Dolaba verdim. iki bin küsür lira iki parça yani üç parça değil. Helal hoş olsun. Şey değiliz, şikayetçi değiliz ama. Bakın. Çamaşır makinesi, kurutma e, makinesinin yeri de hazır. Sizin yapmanız gereken sadece, ha burası krediye uygun değil onu söyleyeyim. O yüzden fiyat çok ucuz tuttuk. Nakit parası olan var ya, nakit parası olan. Nakit parası olan bak beni hemen arıyorsunuz anında. Beraberce hemen tapu müdürlüğüne gidiyoruz. Tapunuzu yapıyorsunuz.
Tapunuzu yaptıktan sonra temizletiyorsunuz. Kiraya vermek isterseniz burası sadece bir günde kiraya verilebilecek bir daire. O kadar iyi bir bölge çünkü. Hemen şurası ulaşım yolları vesaire. Bir gün içerisinde burayı kiraya verirsiniz. Kiraya vermeyip oturmak istiyorsanız bir gün içerisinde burayı temizletip kendiniz oturabilirsiniz. Çok güzel bir komşuluk var. Baştan da söyledim, bizim Karadenizlerin sokağı. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Güle güle otursun. Ağız tadıyla otursun. E, geldiğinde hemen adres kaydını yaptırsın, bana bir üç beş oy versin, ne diyeyim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.